Kafa Topu iki'nin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, yorumlarınızı dikkate aldım ve bu videoda bütün arkadaşlık isteklerini kabul edeceğim arkadaşlar. Ee, şu anda arkadaş istekleri elli ile sınırlı olduğu için elli kişiyi kabul edebileceğim arkadaşlar. Ee, bu video ile birlikte sizler de arkadaşlık isteği atarsanız sizin isteklerinizi de kabul edebilirim. Hemen şöyle bütün isimleri ee, yavaştan bakalım bütün isimlere. En alta kadar iniyorum. Evet, tüm isimlere daha bakamadık. Evet, tüm isimleri gördüğümüze göre bütün arkadaşlık isteklerini onaylayabilirim. Ee, aslında biliyorsunuz böyle videolar yapıyordum. Normalde her videoda bütün arkadaşlık isteklerini kabul ediyordum. Fakat e, hesabım silinince, e, biliyorsunuz hesap çalınma vakam olmuştu. Benim hesabım çalındıktan sonra yeni hesap oluşturmuşlardı benim için. Öyle olunca da arkadaş listemdeki bütün arkadaşlar gitmişti. Ee, o yüzden e, tekrardan bu şekilde arkadaşlık isteklerini kabul etmeye başlayacağım arkadaşlar. Hemen hemen her videoda e, bu şekilde arkadaşlık isteklerini kabul edeceğim. En üstte de Purple Guy otuz bir nickli bir arkadaşımız varmış. Çok merak ettim profilini. Hemen bir bakalım. Ee, herhalde yeni açmış. Ne, bir hafta olmuş oyun süresi. O şekilde. Yalnız arkadaşlar e, kusura bakmayın, ben bildirim kısmını kapatıyorum. Hemen ayarlara girip hatta kapatalım sizlerle birlikte. Yani çünkü her gün biliyorsunuz ben video çektiğim için, video attığım için maç maç sırasında değil de işte hani oyun sırasında çok fazla bildirim geliyor. Bunları kapatmak falan filan bir tık can sıkıcı olabiliyor video sırasında. O yüzden bildirimleri kapatıyorum. Yani maç isteği falan atarsanız görmeyebilirim arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Evet, bildirimleri, pardon, arkadaşlık isteklerini kabul ettiğimize göre sizlerle birlikte neler yapalım? Ee, şöyle bir teklif gördüm arkadaşlar. beş yüz liranın üstünde bir teklif. Şok oldum resmen. Yani zaten bir hesabın satılma maliyeti beş yüz altı yüz lira. Burada diyor ki Kızıl Şaman'ın tüm beş yıldız skill'leri ve dört yıldız taraftar altın G P bu teklifte seni bekliyor diyor. Yani şok oldum. beş yüz altı yüz liraya kadar çıkartmışlar teklifleri. Yani alabilen veya alan var mıdır? Hiç bilmiyorum. Bir tık sıkıntılı iş. Hemen gidip, e, çarkımızı çevirelim. Reklam izleyip hemen geliyorum. Evet, reklamımızı izledik. Çarkımızı hızlıca çeviriyoruz. Bakalım bugün çarktan nasıl bir ödül alabileceğiz. Küçük kale verdi altı tane. Çok da işimize yarayacak ya. Bayağı ihtiyacım vardı. İyi oldu küçük kale altı tane verdi. Yani biraz daha şu ödülleri güzelleştirseler hiç de fena olmaz aslında. Evet, Flashbank'ımızda bir maç atalım bakalım.
Hızlıca maçımıza giriyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar, e, yorumlarda çünkü çok fazla görüyordum. Arkadaşlık isteğimi kabul et, arkadaşlık isteğimi kabul et, kabul et falan. E, o yüzden tekrardan arkadaşlık isteklerini kabul etmeye başlıyorum arkadaşlar. O şekilde rakibimiz direkt bize öğren de gel dedi. Oo, ayıp ama yetişemedim. Vallahi yetişemedik. Sıkıntı. üç sıfır. üç x attırmayaydık iyiydi ya. Kötü oldu o. Pardon, üç x demişim. iki x attırmayaydık <laughs> iyiydi arkadaşlar. Bir daha iki x'e basarsa kurtaracağız inşallah. Maç üç iki oldu. Şöyle bir şey yapalım. Ah be, iki x'i çok boşa kullandık. Zamanlamayı ayarlayamadım arkadaşlar. O yüzden bir tık sıkıntı oldu. Oo, rakip üç x kullandı. Aman yarabbi, ben o üç x'i attırmamam lazım. Evet, üç x'i geçti Allah'tan, şu an sıkıntı yok. Kaç tane büyük kafam var be gülüm. Maç üç iki. Rakibim mi daha önce bitecek, bizim mi? Evet, bizim daha önce bitti. Attırmasaydık çok güzel olacaktı. Fakat attırdık. Az önceki iki x'i çok boşa kullandık. Şöyle bir iki x atalım, mükemmel. üç x'ini dodge'ladık ve kendimiz, e, attık. iki x çok güzel oldu. Daha bir sürü de özel gücümüz var. Rakip öğren de gel diyor da yani kimin öğrenip gelmesi gerektiğini sizin vicdanınıza bırakıyorum diyebilirim. Maç, e, berabere şu an. Fakat biz bu maçı tabii ki çeviririz her türlü. Hem özel güç bakımından, e, şeyimiz var. Şöyle bir yerden golümüzü atalım. Tamamdır, bu saatten sonra artık biz de bir iki x kullanalım. Aa, iki x atamadım, şaka gibi. Pardon, bizdeki üç x'miş. İlk defa üç x kullanmış oldum arkadaşlar. O da tabii ki ayna sayesinde. Aynayla üç x'i rakibe döndürdük. Bu sayede gol atmış olduk. üç x gol atmış olduk. Rakip hala da öğren de gel diyor. Biz yine bol şans diyelim. Yani biz kötü olmayalım. İyi, iyi insan olalım biz. Kötü, kötü insanlardan olmayalım. Evet. Ee, üç tane hemen top sepeti ödüllerimizi de topladık. Şu reklamı izlesek mi ya? beş bin, on bin altın olacak. İzleyelim mi? Hadi izleyelim, boşa gitmesin. Ya da izlemeyelim mi? İzlemeyelim ya, şimdi kim uğraşacak? <laughs> Evet. Bir anlık karar verip bir anlık karardan dönüyorum. Ee, şimdi sezon pas ödüllerimiz var. Hemen onları alalım isterseniz. iki bin beş yüz altın. Yani şu altın kazanımını azaltmaları kötü oldu ya. Ya tamam, biraz azaltsalardı sıkıntı yoktu da çok fazla azalttılar. Bilmiyorum, tekrar bir güncelleme yapıp Ee, biraz daha arttırabilirler mi? İnşallah art- arttırabilirler. Çünkü yani bir maçtan maksimum e, yirmi bin altın kazanmaya başladık. yirmi bin de cidden az bir meblağ. O şekilde. Şimdi sizlerle birlikte şöyle bir şey yapmak istiyorum. Ee, on yedi bin altına bin iki yüz elli D P veren şey var. O tekliften bir tane alalım öylesine. Ee, şu anda D P'miz kaçmış? on üç bin altı yüz elli dokuz, bin iki yüz elli D P. Yani değer mi değmez mi açıkçası tam kestiremedim. Hesabını falan da yapmadım. Ee, bunu ben sizlere sorayım en iyisi. Yorumlarda sizler yanıtlarsanız sevinirim. Hem ben öğrenmiş olurum hem de e, bilmeyenler öğrenmiş olur. Yani şu an altın kazanımı çok az azaldı arkadaşlar. Yani biliyorsunuz altın kazanmak zor. Ee, buradan on yedi bin D P sürekli alıp e, level atlamak sizce mantıklı mı? Bunu soruyorum. Bir tanesini alalım. Bir taneden bir şey olmaz. Tamam dedik. bin iki yüz elli D P'yi sizlerle birlikte almış olduk ve on dört bin dokuz yüz D P'miz oldu. Daha elli bir levele yolumuz var arkadaşlar. Aslında hani düzgün bir şekilde oturup bir gün oynasam elli bir levele rahatça kasabilirim de. E, şu anda arkadaşlar sınavlarım olduğu için e, biliyorsunuz dün video da atamamıştım sırf o yüzden. E, bu hafta biraz videolar sıkıntıya uğrayabilir. Yani cuma gününe kadar sıkıntıya uğrayabilir. Ama sonrasında tabii ki tam gaz devam ki. Evet, bir maça daha girelim bakalım. Yeni maçımızda neler yapabileceğiz? Yine Flash Punk'ımızda. Evet, rakip bot mu? Evet, maalesef ki bot geldi. Büyük ihtimalle bot yani. Anladığım kadarıyla. İlk golümüzü attık. Evet. Bot arkadaşlar. <laughs> Yani botun büyük kafası bizim normal halimize eşit neredeyse. Hatta golü de biz attık. Da bu kadar küçük botlar gelmiyordu normalde ya. Bu bot bayağı küçükmüş. Bir gol daha atalım. Sonrasında çıkalım şimdi. Bot maçı izletmeyelim size arkadaşlar. Bota da bol şansımızı <laughs> dedik. Çıktık. Ee, tekrardan gireceğim. İnşallah yine bot çıkmaz. İlk maçta bot gelmemişti. Bota benziyordu da bot değildi arkadaşlar. <laughs> Yani neden yani durduk yerde öğren de gel diyorsun ki ya? Saçma yani, gerek yok. Yani gram bu olay belki beni sinirlendirdiğini falan düşünüyor da gram sinirlenmedim yani ben. Yani pek de sinirlenilecek bir şey de değil. O şekilde. Evet, sanırım bu da bot arkadaşlar ya. Zombi Samuray karakteriyle aynen öyle. Bu da bot maalesef ki.
Evet, iki x'ini kullandı. Botlarda bir aralar şey oluyordu. iki x gol girmiyordu. Bir testini yapalım. Bu sefer iki x girdi. Ee, bir aralar arkadaşlar şöyle bir şey vardı. Ee, botlarda iki x gol attığı zaman bir x olarak sayılıyordu. Sonradan o olayı düzelttiler. Ee, botlar da artık iki x gol atabiliyor. O şekilde yani yine bot geldi. Maçtan çıkalım artık. Ne yapalım? Hani video sırasında biliyorsunuz botlarla da maç atmayı pek sevmiyorum. O yüzden videodan çıktık. Sizlerle şöyle bir şey yapabiliriz. Ee, maçın oyuncusunda beleş hakkımız var. Videosunu izleyip hemen geliyorum. Evet, reklamımızı izledik. Maçın oyuncusuna başlıyoruz. Fakat arkadaşlar sona kadar gitmeyeceğim. Ee, biliyorsunuz sona kadar gitmek çoğu zaman ee, zararlı olduğu için kırmızı yiyip reklam izliyoruz. Hemen geliyorum. Evet, kırmızıyı çok erken yedik ya. Bu kadar erken beklemiyordum. Hani dedim en azından onuncu adıma kadar gideriz diye düşündüm de beşinci adım baraja kadar gelip bırakalım diyecektim ki üstüne bir kırmızı daha yedik. Yani hiç yüz yirmi elmas vermem yani ben bu ödüllere. O yüzden bayağı boş bir şey oldu maçın oyuncusuna girmemiz. Girmeseydik daha iyiydi. Yapacak bir şey yok. Kırmızıları çok erken yediğimiz için ee, yani gerek kalmadı girmemize. Gerek yokmuş yani girmemize. O şekilde videomuzu da burada bitirelim arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.